Disiplin tüzüğü meselesi evet büyük bir sorun ve bu sorun hala devam ediyor. Ama bunu bir kenara koyalım. Hani bir tek sorun eğitimde disiplin tüzüğü müdür? Hayır, değil. O olmasaydı da ciddi sıkıntılar var. Biz bu yıla, eğitim öğretim yılına bir hafta geç başladık. Neden? Çünkü kurultay süreci vardı. Her ne kadar bakan yok ya o değil sebep, hazır değil okullar falan dese de zaten onu da hazır etmek sizin görevinizdi. Öyle de bir şeyler yaşandı. Böyle tam hazır olsun, her şey hazır olsun istedim şeklinde bahaneler vardı ama yok, kurultay vardı yani. Bu yüzden eğitimin ertelendiği, eğitim öğretim açılış tarihinin ertelendiği, yani bunu bu ülkede savaş yaşamış, görmüş, tarih bilen insanlar da söylediler. Böyle bir şey o zamanda bile yaşanmamıştı. Gününde okullar açıldı, gününde okullar kapandı. Eğitim bu ülkede önemliydi yi söylediler. Biz böyle bir süreçten geçtik yani ve öyle başladı eğitim öğretim yılı, öyle de devam etti yani sorunlarla. Daha büyük sorunlarımız da var eğitim öğretim noktasında. Sadece orta eğitimde değil, ilk öğretimde, yüksek öğrenimde zaten var ve öncesinde, okul öncesinde de var. Gerçekten de doğal olarak herkesin şu anda bütün dünyanın etkisi altında kaldığı ciddi bir yozlaşma var ve bu yozlaşma özellikle çocuklarda ve ergenlerde, yani 18 yaş altında ciddi etkilere sebep oluyor.